Aslanlar ve kaplanlarla dolu bir dünyada kalabalığı eğlendiren bir kurtun sirkte performans sergilediğini hiç gördünüz mü? İşte kurtlardan alabileceğimiz 5 önemli hayat dersi. Birinci ders, içgüdülerinizi takip edin. Sezgilerinizi dinleyin ve sizin için doğru olan yolu bulun. Başkalarının ayak izlerini takip etmek zorunda değilsiniz. Ormanda kendi izlerinizi bırakın. Hayatta sadece bir şansınız var. Bu yüzden hoşlandığınız şeyleri yapın ve dünyada iz bırakın. İkinci ders, güvenilir olun. Kurtlar en iyi takım oyuncularıdır. Ayrıca hayatta bencilliğe yer olmadığını da bilirler. Bir sürünün parçasıyken kurtlar ailelerini korumak için her şeyi yapar. Hatta kendilerini feda etmekten bile çekinmezler. Ortak bir hedefe ulaşmak için birlikte çalışırlar. Bu nedenle kulaklarınızı açık tutun ve sürünün bilgisine güvenin. Hayatın zorlu yollarında ailenize, arkadaşlarınıza ve öğretmenlerinize güvenmek önemlidir. Üçüncü ders, kendi ayaklarınızın üzerinde durun. Kurtlar toplumda bazı insanlar gibi sürülerinden dışlanabilirler. Dışlanan ve değersiz görülen yalnız kurtlar başarısız olmaya mahkum değildir, değerli olabilirler. Bir kurtun uyum sağlama yeteneği ve doğal azmi onun kendine bakmayı öğrenmesini ve bağımsız olarak başarılı olmasını sağlar. Bazı kurtlar kendi başlarına yaşamaya daha uygun olabilir, tıpkı insanlar gibi. Bu nedenle kendinize yardım etmeyi öğrenin, bedeninizi besleyin, yaralarınızı iyileştirin, iyi veya kötü arkadaşlar edinin ve inandığınız değerler için duruş sergileyin. Dördüncü ders, vahşi olun. Kurtlar acil bir şey olmadığında eğlenme veya oyun oynama fırsatını değerlendirir. Ara sıra ayağa kalkın ve eğlenceli, gizemli ve bilinmeyen yaşam unsurlarına zaman ayırın. Biz insanlar sık sık eğlenme şansını kaçırıyoruz. Kurtlar iş-yaşam dengesi kavramına sahiptir ve insanlar da bu dengeyi sağlamaktan büyük ölçüde yararlanabilir. Kurtların aksine biz insanlar kendimizi yıpratmaya devam ediyor, sağlığımızı mahvediyor ve iyi olma halimizi yok ediyoruz. Çalışma ahlakınızla gurur duymak ve yaptığınız işte tutkulu olmakta bir sakınca yoktur. Ancak profesyonel başarı ve para, zengin ve dolu bir hayat olmadan pek bir anlam ifade etmez. İmkanınız olduğunda dinlenmek ve eğlenmek için zaman ayırmak sizi daha üretken hale getirir. Beşinci ders, uyumlu olun. Tıpkı insanlar gibi kurtlar da dünyanın en sert ve affetmeyen ortamlarda geniş bir yelpazede yaşayıp hayatta kalabilirler. Kurtlar kendilerine acımakla ya da hayatın adaletsizliğinden şikayet etmekle zaman harcamazlar. Duruma uyum sağlarlar. Koşulları kabul ederek ve o an mevcut olan kaynakları kullanarak öne geçerler. Yani nerede av varsa oraya gidin ve ay ile mevsim değişikliklerine uyum sağlayarak zarifçe hareket edin. Doğanın yolunu hayatınız için bir rota olarak, güvenilir bir rehber olarak benimseyin. Bir şeyler yolunda gitmediğinde nasıl tepki veriyorsunuz? Pes mi ediyorsunuz? Yoksa bir kurt gibi düşünüp direniyor musunuz? Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla ilham almak için abone olmayı unutmayın.